Herkese selam. Gene yok ettiğim bir maçtan, ortasından hatta size bildiriyorum. Daha önce geçit galiba çok nadir, böyle çok güçlüyken çıkmıştım ama sonra hep kovan yenmeye başlayınca dedim ki ben böyle işin içine başlarım dedim. Hep kovan çıkmaya başladım. Oyunun başında spatula gelince, bir de bana aşırı büyük sopada düşünce hemen dedim ki geçit açayım. Hani oyun bana ne sunduysa onunla devam edeyim dedim. Geçit açtım. Ondan sonra bu kenarda işte bir de çember turlarında daima serbest hareket edebilirsin, güzel oldu. Bunlar geldi. Çok iyi gelmedi aslında buradaki yükseltmeler. Sonraki geçen şuradaki panayırda da gözüm döndü ve geçit aldım. Aslında almamam gerekiyordu. Çünkü ekonomiyi zaten hiç iyi yönetemedim. Hiç param yok. Ona çıkmam zor. Zaten şu canlara bakın. Aşırı zor. Gereksiz bir şeydi yani. Çok gereksiz <laughs> harcadım. Şimdi bir tane dizi var ya işte platform işte Dimes, Dimes, Dimes işte bozukluk, bozukluk, bozukluk şu an a, yani öyleyim. Moral alsam kime vereceğim? İyonik al. Diyeceğim şimdi seviye de alamıyorum. Yani çok saçma kaldım böyle yani. Hani al bunu da al hadi. Hadi bunu da al. altı tane güzel. Yok. Ah çok geç. Neyse tam genç ikilendi. Şimdi bir de gecenin geç saatleri. Hani nasıl böyle bir farklı bir şey yapabilirim diye düşündüm ama aklıma inanın hiçbir şey gelmedi. Bir de geçen el buna kaybetmiştim ben. O Swain'i öldürmek imkansız. Öf. Hep videoyu açtığımda win streak'im gidiyor ya. Yani böyle bir nazar olamaz. Kaç yedim? İyi bari otuz bire düştüm. Bunu kimse yenemiyor mu ya? Bu ne yapıyor? Uf, millet dokuza çıkmış. Bir de bana bak. Evet tamam, ilk dördü garantiledik. Geçen altın ikiye çıkmıştım ama iki maç ardı ardına kaybedince altın üçe geri düştüm. Sonra dedim ki kovan çıkma vakti. <laughs> Kovan çıktım. Gene altın iki oldum. Ama hep de denge örtüsü ver işte. Ondan sonra cıma. Şimdi tekrar altın ikideyiz. Yani şu biraz sıkıntı. Yani bu Swain sürekli can alıyor, yükseliyor. Diğerlerini yeniyorum. Bazen böyle çok kıtı kıtına falan yeniyorum ama şunu eleyen olursa belki birinci olabilirim. Altın ikide de böyle elli L P falan olursa bir maç daha da altın bir sonra devam ederim diye düşünüyorum. Biraz geç başladım. Çünkü ben ilk bu sezonu oynadığımda nefret etmiştim. Yani monitörü yumruklamamak için kendimi resmen zor tutuyordum. Ezreal güzel vuruyor. Tabii ki Ezreal'ın ana itemleri bunlar değil. Ama gelenler doğrultusunda hani böyle uydurmaya çalıştım. Diyeceğim, biz buna yenildik mi? Aa. <gasps> Bizi yeniyorlar. Bizim seviye almamız lazım ama seviye alacak paramız yok. Tamam, ilk üç garanti şu an.
Alamam. Dayanamam ki. Ne var? Aa, Swain'i elemişler. O zaman biraz... Ay hadi alalım ya. Of, bunları almayı hiç sevmiyorum. Çok gereksiz geliyor. E yirmi gold aradım ve Galio gelmedi mi? Burada Galio var mı? Yok. Burada Galio var mı? Yok. Ay adam da elenmemiş bu arada. Biraz değişiklik yapsak. İşin sıkıntısı ben bunun botundan on altı yerim. Ya şu Swain çok sıkıntı ya. Gerçekten çok sıkıntı. on altı yememem için bir tane falan kal. on altı yedim. Ya of ya. Üçüncülük değildi bu maç ya. Tam sıfır yedim. Peki bu? Yeniliyor valla. Ama altı yer mi? <laughs> Ha, ikisi de altı kaldı. Neyse. Ortada ne var? E, ortada da kötüymüş. Neyse ya. Üzüldüm. Müdafi ilk defa müdafi altı müdafi çıkan görüyorum. üçte Alas çıkmış. Bu abimiz sırf şu Swain'den dolayı kazanıyor. Çok şanslı. Swain çok bozuk yani. Güzel bir Swain yaptığınızda aşırı iyi toparlıyor. Bakalım beni kaça attı. Püh, verdiği L P'ye bak. kırk dokuz L P'de bıraktı. Neyse bu da böyle bir maç olsun. Geçitte denemedik demeyiz.